Amerika Başkanı Joe Biden, Ürdün'de Suriye sınırına yakın bir bölgede bulunan üsse düzenlenen drone saldırısı ile ilgili İran'ı hedef gösterdi. Biden, çeşitli etkinliklere katılmak için gittiği Güney Carolina'da gazetecilere açıklamada bulundu. Amerika'nın Ürdün-Suriye sınırındaki askeri üssüne yapılan insansız hava aracı saldırısı ve 3 Amerika askerinin hayatını kaybetmesi üzerine Biden, dün gece Orta Doğu'da zor bir gün geçirdik ifadesini kullandı. Biden, dün gece Ürdün'ün kuzeydoğusunda Suriye sınırı yakınında konuşlanmış güçlerimize insansız hava aracıyla yapılan saldırıda 3 Amerika askeri öldürüldü ve çok sayıda kişi de yaralandı. Bu saldırıyla ilgili gerçekleri hala topluyor olsak da bunun Suriye ve Irak'ta faaliyet gösteren İran destekli radikal militan gruplar tarafından gerçekleştirildiğini biliyoruz. Hiç şüpheniz olmasın, tüm sorumlulardan bizim seçtiğimiz bir zamanda ve şekilde hesap soracağız dedi. Söz konusu saldırının alçak bir saldırı olduğunu ifade eden Biden, saldırıda ölen askerleri vatansever olarak nitelendirdi.